Birincisi Tevrat, Ahd-i Atik. Bugün elde bulunan Tevrat'ın Musa aleyhisselama nazil olan ilahi kitabın aynı olduğu söylenemez. Sonradan değişik kimseler tarafından yazılmış, ilave ve çıkartmalar yapılmış bir kitap haline gelmiştir. İçinde asıl Tevrat'tan parçalar da olabilir. Çünkü Musa aleyhisselamdan sonra birçok savaşlarla İsrailoğulları parçalanmış ve egemenliklerini yitirerek uzun yıllar esir hayatı yaşamışlardır. Ayrıca Süleyman aleyhisselamdan sonra gelen Yahudi hükümdarlarının çoğu Hazreti Musa'nın dinini terk etmişti. Bu yüzden Tevrat'ın asıl nüshası korunamamış, kaybolmuştur. Hazreti Musa'nın dinini terk eden Yahudi hükümdarlarından biri daha sonra tekrar Hazreti Musa'nın dinine dönmüş, bunun zamanında yaklaşık milattan altı yüz yirmi iki yıl evvel Azra adındaki bir kahin kendisinin yazdığı bir kitabı Tevrat diye ortaya koymuştur. İşte bugün Yahudilerin elinde bulunan ve Ahd-i Atik adını taşıyan kitabın durumu budur. Bu kitabın ilahi kitap olarak kabul edilmesi mümkün değildir. Tevrat'ın İbranice, Yunanca ve Samirice olmak üzere üç meşhur nüshası bulunmakta, bunlar da birbirini tutmamaktadır. Esasen Kur'an-ı Kerim Tevrat'ın değiştirildiğini bildirmektedir. En'am suresi doksan birinci ayet.